Merhabalar. Ee, Isı sistemimizde yapacağımız yenilikle ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Birinci bölüm olarak ilk olarak size şunu söylemek istiyorum. Ee, Isı sistemimizde bakımlar ve onarımlar zamanında yapılmadığı için çok büyük bir sorun yaşıyoruz. Bu sorun sebebiyle her yıl kullandığımız doğalgaz metreküp miktarı artmakta ve maliyetler, bakım maliyetleri, onarım maliyetleri artmakta. Şu anki durumunda ısı merkezindeki kazanların ve pompaların on yıllık ve beş yıllık rutin bakımları yapılmadığı için garanti kapsamından çıktığı ve çok maliyetli bakımlar olduğu üreten kazanların sahibi takan firma tarafından bize bilgi verildi. Biz bunlarla ilgili bazı araştırmalar yaptık. İkinci olarak bu e, maliyetin dışında çözüm olarak ne yapabiliriz diye düşündük. Çözüm olarak e, bizim biliyorsunuz ısı merkezimiz parsellere oldukça uzak. Yakın parseller olduğu gibi uzak parseller de var. Bu parsellere gelene kadar sıcak suyun e, kay, sıcaklık ısı kaybı ve e, biliyorsunuz evinizde oturmasanız dahi yüzde otuzluk bir kayıp bedel ödüyorsunuz. Bunlar bu aradaki mesafeden kaynaklanan kayıplar. Bunları yok etmek adına ısı sisteminin parsellere taşınması, sistemin yenilenmesi ve bu yenilenmenin de e, bu kayıplardan, işte kamusal alanların altında kalan ısı hatlarından ve e, bütün bakım, onarım ve ısı merkezinin aylık üç yüz bin lira olan giderinden bir çözüm olarak karşımıza çıktı. İkinci olarak buydu. Son olarak da şunu paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, biz yönetim kurulu olarak müthiş şekilde üç yıldır tasarruf edebileceğimiz her kalemden ettik. Ancak ne yaparsanız yapın bir e, kira, elektrik faturası, su faturası, telefon, internet, personel giderleri, biliyorsunuz asgari ücret zamları gittikçe e, isteseniz de istemeseniz de önleyemeyeceğiniz ve artan bir gideriniz var. Biz de bu sistemi yeniledikten sonra ve ada yönetimine ada yönetimine geçtikten sonra böyle bir yönetim kuruluna gerek olmadığını, herkesin kendi kendini yönetebileceğini, böyle bir gider havuzunun ortadan kaldırılması gerektiğine karar verdik yönetim kurulu olarak. Ayrıca şu şöyle bir avantaj olacak sizler için. Biliyorsunuz aidatlar ne yaparsak yapalım bu söylediğim sebeplerden dolayı her yıl artıyor. Blok aidatınız da artıyor, bölge aidatınız da artıyor. Üzerine bir de ısı geliyor, bir de ekstra bir yenilik yapılırsa avanslar toplanıyor. Şimdi blok aidatınızla ilgili bir sıkıntı yok ama bölge aidatınız diyelim ki iki artı bir bir dairede oturan bir kat malikimiz ortalama sekiz yüz ile bin lira arasında bir blok bölge aidatı veriyor. Bu bölge aidatının yüzde elli, yüzde kırk, yüzde kırk diyelim, çok daha yüksek olabilir ama yüzde kırk olduğunu düşünelim önümüzdeki yıllarda.
bin iki yüz liralara gelecek yaklaşık olarak. Bir sonraki yıl yine yüzde kırk olduğunu düşünelim. bin altı yüz liralara gelecek. Yani siz sürekli gider arttığı için yüksek aidat ödemek zorunda kalacaksınız ve bu yıllar yılı bu şekilde devam edecek. Biz de dedik ki biz eğer bölge aidatını bu ısı sisteminin yenilenmesi miktarı kadar e, sabit bir miktarda tutalım. Diyelim ki ayda bin lira. Zaten bizim kat malikimiz ayda bin lira ödüyor. Bu bin lirayı ödesin ama bu taksit bittikten sonra bir daha bölge aidatı ödemesin. Böylelikle sistemini bölgeye verdiği aidatla yenilemiş olsun ve bundan sonra da cebinden asla bölge aidatı çıkmasın istedik. Birinci bölümde size ısı merkezindeki, ısı sistemindeki sorunu, ikinci bölümde bununla ilgili bulduğumuz çözümü anlat, aktarmıştım. Üçüncü bölüm olarak da bunun bize olan e, hukuki, teknik, mali olan durumlarını aktaracağım size. E, bu projenin gerçekleşmesi halinde kat maliklerinin cebinden ekstra hiçbir para çıkmamasını hedefledik. Çünkü burada yaşayan nüfusun çoğunun emekli olduğunun farkındayız yönetim kurulu olarak. Biz bölge aidatını ödeyerek ödediğiniz bölge aidatlarını buraya transfer edeceğiz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında kullanılmayan, bütçedeki kullanılmayan miktarları buraya transfer edeceğiz. Bütçede olup da birçok şeyi bu arızalar olduğu için gerçekleştirmedik. O paraları ayırıp bekletiyoruz. Daha zaruri olan bu ihtiyaçta kullanmak için. Dolayısıyla sizler bölge aidatlarını sabit olarak on beş ile yirmi dört ay arasında ödeyeceksiniz. Bu ödemenin sonucunda tamamen on yıl garantili yeni bir sisteminiz olacak. Bloğunuzun hemen yakınında bir eşanjör dairesine bağlı olan Alarko, Buderus, Baymak birçok firma var teklif veren. Bununla ilgili bloklarımızdan oluşan komisyonlar karar verecekler hangi firmanın olması gerektiğine. Her bloktan bir teknik, bir alım, bir de ısı merkezi ve diğer metaların satışı, hurda olarak satışı için üç komisyona her bloktan üç kişi görevlendirilecek. Bunlarla ilgili hukuki ve teknik bilgilendirme için hukuki danışman, danışmanımız var. Daha önce bu projeleri gerçekleştiren Kiptaş ve TOKİ gibi yerlerde. E, o bize hiç ve hukuki zeminde hiçbir hatasız bu işlemlerin yürümesi için yardımcı oluyor. Bir kişi de bu projelerin başında teknik olarak yönlendiren makine mühendisi e, arkadaşlarımız var. Bunların sonucunda son olarak uygulamaya geçilecek. Uygulama süresi kırk beş ila altmış gün arasında olacak. Haziran ayının sonuyla e, Ağustos ayının sonu arasında gerçekleşecek. İki blok her parselin eşanjör daireleri ortak olan bloklar arasına e, belirli özellikteki trafo tarzı minik yapılar yapılacak. İçine konulan cihazlar kombinin biraz daha büyük cihazlar olacak. Bu cihazları apartman görevlileri kullanabilecek.
E, sistemin on yıl garantisi var dedim. Ödemesi bölge aidatından karşılanacak. O yüzden de bizler e, önümüzdeki Mayıs iki bin yirmi beş otuz bir Mayıs'a kadar görevde kalıp bu e, düzeni ve sistemi adalara, parsellere bölüp e, olayı takip edeceğiz. Herhangi bir aksaklık yaşanmaması için. Bu arada bizim çalışan şu anki personelimiz yine sistemin içinde bu devir aşamasında bir aksaklık yaşanması için bir kış yine burada görevde kalacak. Bundan sonrasındaki süreçte bu ödemeler bittikten sonra bölgeyi tasfiye ediyoruz. Kasım, bir Kasım iki bin yirmi dört tarihinden itibaren bölge yönetimi olmayacak, ada yönetimine geçilecek. Dolayısıyla bölge için bir daha bundan sonraki süreçte bölge aidatı ödemeyeceksiniz. Bütçe küçülmüş olacak. Küçülen bütçede hiçbir kayıp kaçak olması mümkün değil. Dolayısıyla çok daha avantajlı yeni bir sistemle havaya para ödemeden yaşamış olacağız.